Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ya Çok Seversin dizisinde yıldızı parlayan oyunculardan biri de Hafsanur Sancaktutan. Hafsanur Sancaktutan kendi Instagram hesabında bolca fotoğraflar paylaşıyor. Yaptığı paylaşımlarla sevenleri e, çok mutlu oluyor, sevenlerini sevindiriyor. Sizler için de Hafsanur Sancaktutan'ın kendi özel hayatından yaptığı paylaşımları sizlerle e, paylaşıyorum. Yaptığı özel görüntüleri video şeklinde sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Sizlerin yorumlarınızı bekliyorum. Eğer sizler de Hafsanur Sancaktutan'ı seviyorsanızsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Hafsanur Sancaktutan'ı sadece Türkiye'de değil, Türkiye'nin dışında da diğer ülkelerde de çok seviyorlar. Ve kendinin özel fotoğraflarını e, görmek istiyorlar. Ben de sizlere Hafsanur Sancaktutan'ın kendi özel hayatından ve sosyal medyada paylaştığı fotoğraflardan sizlere yepyeni kareleri sunuyorum. Umarım beğenip yorum yazarsınız arkadaşlar. Şimdilik iyi seyirler, hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. İyi